Selam, dua ile hayırlı günler dileğiyle sizinle bir çobanın hikayesini anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu hikayede farklı bir durum var. Çobanın iç dünyasında çok samimi olduğunu gösteriyor. Öyle bir Rabbim var ki rızkı veren de Allah'tır, alan da Allah'tır diyor. Rızık veren de O'dur, alan da O'dur diyor. Ve gerçek çobanın hikayesini dinleyelim. Ne anlatmak istediğini hep birlikte canı gönülden dinleyelim arkadaşlar. Gariban bir çoban, çobanlık yapmak için bir köye uğrar ve köylüye sorar. Burada çobanlık isteyen, hayvanı otlatmak isteyen var mı? Ben çobanlık yapmak istiyorum diye köylülere sorar. Tabii köylüde çoban ihtiyacı yok. Sadece bir ağanın ihtiyaç olduğunu biliyorlar ama çobana söylemiyorlar. Nedeni şu. Ağa zalim. Çobana e, çobanı eziyet eder, azarlar diye çobana söylemezler. Ve çoban oradan ayrılır, yoldan gidiyor. Çoban yoruluyor, dinlenmek istiyor. Yolun kenarında bir taşın üzerinde bir değnek alır eline, oturur, toprağı karıştırıyor ve tebessüm yüzüyle Allah'ım diyor, sen bana bir yol göster diyor. Kış geldi. Rızık veren sensin diyor. Sen hayırlı bir kapı, hayırlı bir iş nasip et deyip Allah'a tefekkür edip dua ediyor. Ve bir gün <clears throat> bir gün ağa keçilerini alır. Hani çoban bulamıyor ya köyde. Kendi keçilerini alır. Otarmaya, göt otarmaya götürüyor tabii. Ağa <clears throat> köyün dışına çıkarken bir bakıyor yolun kenarında bir tane gariban oturmuş taşın üzerinde, elinde bir değneğiyle gülerek bir şeyler söylüyor gibi toprağı karıştırıyor. Ve ağa buna yaklaşıyor. Selam aleyküm ey çoban.
Aleykümselam ağam diyor. Benim çoban olduğumu sen nerede anladın diyor. E taşın üzerinde oturup değneği elinde toprağı karıştıran bir insan çoban olmaz da ne olur diyor. Çoban şaşırıyor. Hani çobanın halis niyetini saydık ya yukarıda. Rızık veren Allah, alanda Allah dedik ya. Diyor ne yapıyorsun çobana sorar. Ağam ne yapayım? Çobanlık arıyorum, kimse bana güvenmiyorlar bana. Ha, güvenmedikleri için ben de iş arıyorum, bulamıyorum. Kış geldi, rızık peşindeyim. Rızıkımı nasıl temin edeceğim diye düşünüyor. Ağa düşünüyor. Benim keçilerimi otarır mısın ey çoban diyor. Eyvallah ağa diyor, seve seve otarırım ben der ağaya. Ağa keçilerini sayıyor, çobana teslim ediyor ve orada uzaklaşıp köye geliyor. Köye geliyor. Köylüler diyor ağam ne oldu, sen keçileri ne yaptın? Ben çoban buldum diyor, teslim ettim geldim diyor. Tabii gururlanıyor çoban, şey ağa çobanını görmüş artık. Anlatıyor köylüye. Anlattığı kişi köylü hissediyor. Diyor ki vallahi buraya gelen o garibandır. O gariban da çok azar işitecek bundan. Biz söylemedik. Ama var bunda bir hikmet deyip tabi ağadır, cevap vermiyor. Hayırlı olsun ağam diyor. Ve çoban haftalarca geçer, aylar geçer. Çoban maaşını söylememiş, kaç lira alacağını da söylememiş. Bir ay geçiyor, çoban istemiyor alacağını tabii. Ağa üç dört ay sonra da son aydır bu çobanı kovmak için planın peşine düşer. Plan yapmaya çalışır. Diyor ki ben bunu nasıl kovayım, bu parasını vermeyeyim, gitsin. Sinsi planı devreye koyuyor. Yine söylüyorum. Çobanın iş dünyasında samimi olduğunu beyan eden bir hikmet, bir Allah'ın hikmeti. Samimi ya, rızkı veren Allah diyoruz ya, evet, rızkı veren Allah'tır. Rızkı Allah vermese kimsenin haddi değil. Bu rızk benimdir der veya kendi kendini avutmasın. Rızkı da veren Allah'tır.
Veren de Allah'tır, alan da Allah'tır diyor. Çoban akşam keçi sürülerini köye getirirken hani akşamları keçileri sağarlar ya. Keçi sağarken bir tane keçinin sütü az oluyor. Yani keçi günde üç dört kilo süt verirken yarım kilo süt veriyor. Çoban diyor, benim bu keçim sütü azaldı. iki üç gündür hep sütü azalıyor. iki üç kilo süt verirken bugün yarım kilo süt veriyor. Nedendir bu diyor. Çoban tabi üzülüyor. Ağam bilmem ben. Ot arıyorum getiriyorum. Yok sen sağıyorsun sen içiyorsun. Dedik ya ağa kötü amellerinin sinsi planı devreye koyacak ya, mana buluyor. Allahu Teala da o keçiyi sütünü hakikaten azalıyor ama kimsenin hikmetin ne olduğunu bilmiyor. Keçi neden sütü azaldığını da bilmiyor. Bir gün, iki gün, üç gün süt kökten kesiliyor. Ve çobana diyor ki yarın da bu keçim süt vermese hiçbir kuruş parasına vermem ve sen bu köyü terk edeceksin diyor. Çoban üzülür, düşünür, düşünür, düşünür. Hayvanları sabah tekrar alır, otladığı yere götürür. Öğle sıcağı. Böyle düşünüyor, hayvanlara bakıyor, böyle keçi sürüsüne bakıyor. Bakınca neden, niçin bu niye sütü azalıyor diye kendi kendine sorguluyor. Ve bir sürüye bakıyor, ne bakıyor? Keçi, o sütü azalan keçi sürüden ayrıldı, bir yamaca doğru, bir kayalığa doğru gidiyor. Ve çoban bu keçiyi takip ediyor. Keçi dediğim gibi bir kayalığa gidiyor. Ve o kayalıkta bacaklarını açıyor. Yaralı bir kurt o mağaradan çıkıyor. Keçiyi sağıyor. Emiyor. Keçi tekrardan kalkıyor. Geri sürüye gelip katılıyor. Çoban ne hikmet olduğunu orada düşünüyor işte. Ey Allah'ım diyor. Sen bu yaralı kurdun rızkını böyle bulup veriyorsan ben bu ızdırabı, bu azabı üç dört aydır çala çoluğumun rızkı için bu ağanın yanında çalışıyorum. Bana demedi ki al şu bir miktar para da götür çokların rızkını temin et diye bana söylemedi. Bu ne hikmettir diye kendi kendine düşünür ve sürüyü alır köye gelir.
Tabi <clears throat> ağa tekrar keçileri sağarken keçi yine aynı sütü vermiyor ve çoban orada diyor, sen artık işin olmaz diyor, sen buradan gideceksin. Tabi olayı anlatmıyor ağaya. Ve çoban orada kendi kendine, Ya Rabbim diyor, sen bu yaralı kurdun rızkını verdinse sen benim rızkımı da bacadan verirsindir ve köyden ayrılır. Direkt kendi köyüne, evine gider. Eve gelirken hanımı hoş geldin ağa diyor ama ağanın bir üzgün bir halini görür. Bey bey diyor, sana ne olmuş, niye böyle üzgünsün diyor sen. Hanım diyor, yok bir şey diyor. Ben artık çobanlık yapmıyorum, çalışmıyorum diyor. Eve geldim. Hanım diyor, iyi geldin diyor. <clears throat> Peki rızkımızı kim temin edecek diyor. Oturmakla olur mu diyor. Hanım diyor. Olayı hanıma da anlatmıyor ha. Ben o Allah'ımın benim rızkımı bacadan bir gün bacadan vereceğini inanıyorum ve benim rızkım Allah verecektir diyor. Hanım diyor, bey çalışmadan hiç Allah rızkını verir mi? Sen mücadele edeceksin ki Allah rızkı versin sana diyor. Doğrudur hanım diyor. Ama ben çalışmıyorum. Benim rızkım Allah bacadan verir. Der ve hanım sen delisin diyor. Deli deli diyor. Ne demek diyor. Ben çalışmıyorum, benim rızkım bacadan gelir diye alay geçiyor. Ve bir gün <clears throat> sabah hanım kalkar diyor, bey madem çalışmıyorsan kalk diyor. Şu bahçemizi çapalayalım, zebze fidesini ekelim. En azından biz kendi ihtiyaçlarımızı karşılarız diye tekrar beyine sorar. Bey tekrar diyor ki, hanım ben çalışmıyorum. Ben oturacağım. Benim rızkım bacadan gelir. Kadın tabi tekrar delidir, çapasını alır bahçesine gider, bahçesini kazar, fidelerini ekmeye başlar ve gülüyor tabi. Bu eşim niye böyle söylüyor? Aynı kelime. Allah benim rızkımı bacağına verir diyor. Ve çalışmıyorum diyor. Bunu düşünürken çapaladığı bahçesinde çapanın ağzı bir küpe değer. Ve toprağı eşer böyle eliyle bir küp altın bulur.
Bulur ve koşar gelir eve. Bey bey ben altın buldum. Bir küp altın bahçede buldum. Kalk diyor, bunu ne yapalım? Çoban tekrar diyor. Hanım ben altın maltın onu bunu istemiyorum. Benim rızkım bacadan gelir. Allah verirse rızkımı bacadan gelir diyor. Ve hanım tekrar deli diyor. Çıkar dışarı düşünür, ne yapayım ne edeyim düşünüyor. Kendi kendine düşünürken diyor ya ben köyün muhtarını bir göreyim. Köyün muhtarı ne, ne der bana diyor. Hanımefendi oradan köyün muhtarına gizlice gider. Muhtarım diyor, ben bahçemde bir küp altın buldum. Ne yapacağım düşünemiyorum, karar veremiyorum diyor. Bana yardımcı olur musun? Beraber yapalım bir şey diyor. Tabii muhtar diyor evet diyor, git bakalım diyor. Muhtarla beraber bahçeye gelir. Altın küpü gösterir. Altın dolu küp. Diyor hanımefendi diyor, gündüzdür diyor. Biz bunu bu şekil kaybedemeyiz, götüremeyiz. Gören olur. Üstünü kapatarım. Gece gelir sana haber veririm. Altınları alıp götürürüz diyor. Hanımefendi muhtara inanıyor ve güveniyor. Üstünü kapatıyor, eve geliyor. Akşam çobanı, şey, akşam e, muhtarı bekliyor. Beklem derken tabi muhtar da sinsi planını devreye sokuyor. Gece tek başına geliyor. Küpü alıp eve götürüyor. Eve götürüyor. Evden içeri girince hanımı diyor, bey o nedir diyor senin elinde. Diyor hanım kapıyı aç, ses çıkarma kimse duymasın, ben altın buldum. Ve evin odasının ortasına küpü getiriyor. Ağzını açıyor, dökmek sayam derken hepsi akrep. Allah'ın hikmeti var ya, inanmayan kafirdir ey dostlar. Akrep olduğunu görünce muhtar orada bozguna uğruyor. Diyor ki, hey kadın diyor, sen diyor bana düşmanlık yaptın değil mi? Benim evime akrep gönderdin. Bak eve akrep nasıl girecek sen görürsün şimdidir. Onları toplar, küpün ağzını kapatır, gizlice akşam gelir. E, çobanın bacasından aşağı e, akrep, e, o akrep olan e, şey küpteki akrepleri bacadan aşağı salıyor ya, salacakmış, salacaktır, salıyor da. Ve nasıl küpü aşağı doğru bacadan çeviriyorsa küp olduğu gibi altın pat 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 e, bacadan aşağı altınlar dökülüyor. Çobanın hanımı tekrar ağa ağa bey bey diyor, kalk diyor. Bacadan altın geldi diyor. Altın yağıyor diyor.
Yine adam diyor, hanım diyor, gel diyor. Ben sana demedim benim rızkımı eğer Allah verirse bacadan gelir dedim. Sen bana inanmadın. Gel yanımda otur da ben sana hikmeti anlatayım bu meseleyi diyor. Ve geliyor oturuyor diyor, hanım ben çobanlık yaparken iki üç ay benim paramı vermedi ve bana iftira attı. Bu sütümü sen sağıyorsun diye beni azarladı. Ben de geldim eve. Hikmet şu diyor. Sütü azalan keçi bir gün takip ettim, bir mağaraya doğru giderken yaralı bir kurdun gelip o keçiyi emdiğini ve tekrar o keçinin geri dönüp sürüye katıldığını görünce hey ya Rabbim dedim, bu ne hikmettir dedim. Sen eğer bu yaralı kurdun, bu yaralı kurdun rızkını böyle vermişsen sen benim rızkımı da vereceksin diyor ve çobanlığı bıraktım. Kanaat getirdim ve Rabbime şöyle dedim. Eğer sen bu yaralı kurdun rızkını böyle vermişsen Rabbim, sen benim rızkımı da vereceksin deyip kendime evime geldim diyor. Değerli arkadaşlar, Rabbim gönlümüzü hoş etsin, aydınlatsın. Gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Nice gönüller var, kuyu gibi içinde Yusuf yok. Ne anlamı var? O Yusuf hepimizin içinde var. Ona ip sarkıtıp oradan çıkaralım. Allah hepinizden razı olsun diyorum.